Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Taşınabilir S S D piyasasını çok yakından takip ediyor olsam da arada benim de daha önce haberimin olmadığı diskler çıkabiliyor. İşte bugünkü videomuzun konusu olan Intenso taşınabilir S S D'ler bu disklerden ikisi. Geçenlerde Teknosa'da dolaşırken denk geldiğim bu iki disk hakkında internette doğru düzgün bilgi ve veya video yoktu. Yani artık cuma günleri BİM'e gelen yeni bisküvilerin bile inceleme videolarının olduğu günümüzde bu tür teknolojik cihazların videolarının olmaması beni her seferinde şaşırtmayı başarıyor. Neyse ki bu disklerin artık bir inceleme videosu olacak ve bu konuda bilgi sahibi olmak isteyenler bu videoya danışabilecekler. Şimdi önce çok kısa markadan bahsetmek gerekirse Intenso bir Alman firması. Ee, aslında Teknosa'nın listelerinde, yani hem Trendyol'da hem kendi sayfasında Belkin Intenso diye geçiyordu. Şimdi Belkin bildiğiniz gibi daha çok Apple aksesuarlarıyla tanıdığımız, bildiğimiz bir Amerikan firması. E, Intenso bir Alman firması. E, benim bildiğim kadarıyla bu ikisinin arasında bir bağlantı, bir işbirliği, bir ortaklık da yok. Öyle olunca ben bunun bir katalog hatası olduğunu düşündüm ama emin olmak için Intenso'nun distribütörüne yazdım. Dedim böyle böyle bir durum var. Onlar da benim söylediğimi doğruladılar ve bir katalog hatası olduğunu söylediler. Ee, muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz dönemde bu hatalar düzeltilmiş ve sadece Intenso olarak listelenmiş olacaklar. Şimdi bu disklerin kutularına bakacak olursak ilk tabii ki ikisinin farkı, hani tasarım haricinde farkı, birinin U S B üç iki Gen bir, birinin üç iki Gen iki olması ve Gen birin bildiğiniz gibi yaklaşık beş yüz megabayt hızlara, Gen ikinin ise bin megabayt saniyede hızlara çıkabildiği. Elimdeki disklerin ikisi de bir terabayt. Bunların beş yüz on iki gigabayt ve iki terabaytları da var. Kutuların üstünde göreceğiniz farklardan biri de T X beş yüzde shockproof yazarken, yani darbeler, özellikle düşme kaynaklı darbelere dayanıklıyken T X yüzde böyle bir şey yazmaması. E bunu görünce diyoruz ki aa, acaba T X yüz darbelere dayanıklı değil mi? Ama kutuların arkasını bir çeviriyoruz. Sürpriz, aslında T X yüzde darbelere, yani çok hafif darbelere, özellikle düşme kaynaklı darbelere dayanıklı. Zaten bu genelde S S D'lerin bir özelliği ve taşınabilir S S D'lerde de çok fazla bir, e, çaba gerektirmeden bu özelliği sunabiliyor. Kutuların içerikleri aynı olduğu için sadece bir tanesini açacağım. T X beş yüzün hemen kutusunu açacak olursak, diskin kendisi, bunu zaten birazdan uzun uzun anlatacağım. Ee, sonrasında iki tane kablo çıkıyor ki her zaman iki kabloyu severiz. Bir de muhtemelen hani şimdiye kadar onlarca taşınabilir S S D kutusu açmışımdır. Bir taşınabilir S S D kutusu içinde <laughs> gördüğüm en uzun, en geniş, en kalın dokümantasyon, bir ufak bir kitapçık var. Ee, bunun içinde Türkçe yok ama kutunun üstünde bir kare kod var. Onu okuttuğunuzda Türkçe açıklamalara ulaşabiliyorsunuz. Şimdi gelelim disklerin kendisine. T X yüz ve T X beş yüz. T X yüzün ön yüzü böyle silikonumsu, arkası sert plastik. E, bir tane, e, asma işte karabina takabileceğiniz bir ya da anahtarlığınızı takabileceğiniz bir halkası var. E, altında Type-C yuvası var ve, e, bir ışığı var.
T X beş yüzün de ön tarafı ve arka tarafı sert plastik. Kenarında böyle bir silikon bir şeridi var. Onun da altında bir Type-C yuvası ve bir L E D ışık var. Boyutları neredeyse aynı. Hatta şöyle önden baktığınızda hani çok bir fark yok. Şimdi şu elimdeki beyaz kart standart bir kredi kartı boyutlarında. Standart bir kredi kartından bir yaklaşık sanırım bir yarım santim, yani beş milimetre kadar ikisinde daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. İkisinin de ağırlığı elli gram. T X beş yüzü ilk gördüğümde bu tasarım bana bir yerlerden tanıdık geliyor dedim. Hani nereden nereden derken sonradan fark ettim ki aslında Western Digital'ın yeni My Passport serisine çok benziyor. Özellikle bunun hani bakır rengi, bu her ne kadar muhafazası metal olsa da hani böyle biraz hani kanka sen de ben benden bak bana bakarak yaz ama aynısını yazma hoca çakmasın gibi. Ee, zaten hani kaç tane geometrik şekil var, kaç farklı taşınabilir S S D yapılabilir. Şimdi dışını bahsettik. T X yüz zaten S A T A olduğu için ondan çok fazla bir beklentimiz yok, hani çok fazla. Ama, e, T X beş yüzün özellikle ben içini merak ettim. Yani içinde neler kullanmışlar, hangi NAND'ları, hangi kontrolcüleri. İnternette hiç bilgi bulamadım. Intenso'ya mail attım, Almanya'ya maalesef <laughs> dönmediler. Ee, bunun üzerine ne yaptım? Sevgili dostumuz Flash I D'den faydalandım. Flash I D'nin sonuçları şimdi ekranda da göreceksiniz. İçinde J-Micro'nun bir U S B P C I köprüsü var. Silicon Motion'un S M yirmi iki altmış üç X diye bir kontrolcüsü var. Ve Hynix'in yüz yetmiş altı katmanlı T L C NAND yongaları var. Bu yongalar aynı zamanda Lexar ve M L D S S D'lerde kullanılan yongalar. Diskte tabii ki bekleyeceğimiz üzere herhangi bir D RAM yok. Şimdi okuma yazma testlerine geçelim. Crystal Disk Mark test sonuçlarına baktığımızda X T yüz ile beş yüz altmış yedi megabayt saniye okuma ve beş yüz on altı megabayt saniye yazma hızlarını, yani zaten Gen bir hızlarını aldığımızı görebilirsiniz. T X beş yüze baktığımızda onunla da bin dokuz yüz megabayt saniye okuma ve dokuz yüz otuz altı megabayt saniye yazma, yani Gen iki hızlarını gördüğümü söyleyebilirim. Bunlar Windows testleri ama Mac'te de bu diskleri kullandığınızda alacağınız hız yaklaşık olarak aynı olacaktır. Sadece Mac'te kullanacaksanız baştan A P F S olarak formatlayabilir ve uyumluluğu artırabilirsiniz. Bir sonraki testimiz Disk Bench testi. Öncelikle bütün S S D'lerde yaptığım bir dosya kopyalama, çoklu dosya kopyalama testi var. Bunda yaklaşık otuz bin dosya ve yaklaşık elli gigabayt boyutta bir klasörü kopyalıyorum bilgisayarın S S D'sinden taşınabilir S S D'ye ve sonuca hem hızı hem ortalama hızı hem de süreyi ölçüyorum. T X yüzde bunu yaptığımızda iki yüz elli iki saniyede bu testi tamamlamış ve bize ortalama iki yüz üç megabayt saniye vermiş. Bunu T X beş yüzde yaptığımızda iki yüz yirmi dört saniyede tamamlamış ve iki yüz yirmi yedi megabayt saniye hız vermiş. Şimdi bu bütün diskler için, yani hız sınıfı ne olursa olsun çoklu dosya testi çok zorlayıcı bir test ve onda bu tür hızların çıkması zaten normal. Şimdi bir de bunlarla yüz gigabaytlık tek bir dosya kopyaladığımızda nasıl bir sonuç elde ediyoruz ona bakalım. T X yüzde E, yüz gigabayt kopyaladığımızda iki yüz kırk beş saniye sürüyor ve o zaman bir önceki teste göre hızı ikiye katlanmış oluyor ve dört yüz on yedi megabayt saniye bize hız veriyor. Bu aynı testi T X beş yüze yaptığımızda da, e, yüz kırk beş saniyede bu testi tamamlıyor ve bize yedi yüz dört megabayt saniye ortalama hız vermiş oluyor. Bu testlerin sonucunda iki diskin de kendi sınıfına göre iyi sonuçlar sunduğunu söyleyebiliriz. Son olarak ısınma konusuna değinmek gerekirse, e, T X beş yüzü çok zorladığımda altmış altmış iki dereceleri gördüm. Yani normalde biz altmış derecenin üstüne taşınabilir S S D'lerin çıkmasını çok istemeyiz, uzun süreli en azından. Ama çok zorladığımda testlerin son bölümlerinde artık altmış ikileri gördüğünü gördüm. Ama normal çalışmada işte kırk beş, elli, elli beş derece sıcaklıklarda yüke göre değişiyor, çalışıyor. Hiçbir zaman, e, dışarısı çok fazla ısınmıyor, dokunamayacak kadar sıcak olmuyor. Şimdi T X yüz kırk dereceydi ama hep kırk dereceydi. Yani ben bunu birkaç farklı programla da baktım. Ee, yani sensörde sanki bir hata var gibi geliyor. Yani sürekli kırk olamaz. Hani, hani bari bir otuz dokuz ol ya da bir kırk bir ol hani lütfen, ama zaten SATA disklerin de hani saniyede beş yüz megabayt yazan bir diskin de çok ısınmasını zaten beklemiyoruz. Ama, e, orada sanki sensörde bana bir hata var gibi geldi. Sonuca gelecek olursak öncelikle iki disk arasında ben bu videoyu çekerken çok ufak bir fiyat farkı vardı. Yani iki yüz üç yüz civarı fiyat farkı vardı. Hani o fiyat farkını tolere edebiliyorsanız T X yüzün hiç yüzüne bile bakmayın. Doğrudan T X beş yüzü alın derim. Bu videoyu çektiğim dönemde Intenso T X beş yüz piyasadaki en uygun fiyatlı U S B üç iki Gen iki, yani saniyede bin megabayt hız alabileceğiniz disklerden bir tanesiydi. Üstelik kutusundan iki kablo birden çıkıyor. Hani yakın rakiplerinden mesela Kingston X S bin ile karşılaştıracak olursam onun kutusundan iki ucu Type-C kablo bile çıkmıyor. Eğer elinizde yoksa bu kabloyu ayrıca almanız gerekiyor ve o da size ekstra bir maliyet yaratıyor. Onun için bence değerlendirebilecek, üstelik Alman üretici olduğu için kalite açısından da, e, dikkate alınabilecek bir disk. Sürekli pahalı taşınabilir S S D'leri incelediğimden yakınan arkadaşlar, umarım piyasanın şu an en uygun fiyatlı iki taşınabilir S S D'sini incelediğim bu videodan memnun kalırlar. Her koşulda beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. Ben Mehmet Pişirici, sizleri görmek çok güzeldi.